Bakın bir kongre yapıyoruz. Salgının olduğu bir dönemde kongre yapıyoruz. Ve Rize'de salon lebalep dolu.
Sosyal mesafeyi ya bak çok dip dibe insanlar.
Orayı düzeltin.
Düzelt.
Oğlum düzeltin.
Herkes hadi. Baksana ya. Normal bir gün gibi. Tamam. Buraya da sığmıyorlar. Telekom, P T T, bankanın önündeyiz. Bütün bankalar. Hepsi bariyer. Bankada mı işin var? P T T'de mi işin var?
Manyak mıdır? Nedir ya?
Lan yapma oğlum lan. Eyvah! Gitti gitti. Ya oraya
Olmadığı için intihar etti mi bu ülkede? Kim sorumlusu? Şimdi çıkmış, bakıyorsunuz hükümetin ortakları konuşuyor. Benim bacım çocuğuna süt alamadığı için intihar etti mi bu ülkede? Kim sorumlusu? Şimdi çıkmış, bakıyorsunuz hükümetin ortakları konuşuyor. Bir tane aydınlık ampulle karanlık ampul koymuş. O aydınlık ampul, bak o aydınlık ampul biziz. Karanlık olan sensin. Sen.
Adım Ekin Derdiyok, Hataylıyım. Boğaziçi Psikoloji'ye Türkiye yirmincisi olarak girdim. Sinir bilim alanında uzmanlaşarak Alzheimer ve otizm tedavisi üzerine çalışmak istiyorum. iki Ocak'tan bu yana yaşananlar beni Türkiye'de akademik kadroların liyakate göre değil, sadakate göre doldurulduğu gerçeğiyle yüzleştirdi. Artık ülkemde dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünüyorum. Ülkem için çok üzgünüm.
Kadın ile erkeği eşit konuma getiremezsiniz. O fıtrata terstir. Çünkü fıtratları farklıdır.
Kadınsa o da iffetli olacak. Mahrem namahrem bilecek. Herkesin içerisinde kahkaha atmayacak. Bütün hareketlerinde cazibedar olmayacak. İffet, iffetini koruyacaksın.
Kız mıdır, kadın mıdır bilemem. Çalışıyorum diye annelikten imtina eden bir kadın aslında kadınlığını inkar ediyor demektir. Bu benim samimi düşüncemdir. Anneliği reddeden, evini çekip çevirmekten vazgeçen bir kadın, iş dünyasında istediği kadar başarılı olsun, özgünlüğünü kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyadır, eksiktir, yarımdır.
Annelere tavsiyemiz şu, e, annelik e, en önemli ve dünyada anneler dışında bir başkasının e, sahip olamayacağı bir kariyere sahip oluyorlar. Annelik kariyeri. Annelik kariyerinin üzerinde bir başka kariyeri asla e, merkeze almamalılar.
Her feministin gönlünde.
Bir kocaya, bir erkeğe meftun olmak, onun kölesi olmak, onun bireyi olmak, ona ait olmak gibi bir hissiyat yoksa gelsin karşıma çıksın.
Öyle mi?
Her kadının çünkü içinde fıtri olarak bu var. Bunun yok olduğunu kabul etmek veyahut da bu yokmuş gibi hareket etmek fıtrata aykırı hareket etmektir ki onlar kesinlikle mutlu değiller. Ben o feministlerin mutlu olduğunu zannetmiyorum. Çünkü kadının tabiatı bağlanmaktır. Ait olmaktır. Erkeğinki öyle değildir. Erkek kadına ait olmaz, sahip olur. Aradaki fark bu. Bazı kadınlar bunu karıştırıyor.
Ne kapanan fabrikalar ne de işten çıkarmalar. Hükümete göre işsizlikteki artışın nedeni kadınlar.
İşsizlik oranı niye artıyor biliyor musunuz? Çünkü kriz dönemlerinde daha çok iş gücü piyasasına gelip iş arıyor. Özellikle kadınlar arasında iş gücüne katılım oranı kriz döneminde de artıyor.
Fakir çalmasını iyi beceremediği için fakirdir dedi. Şimdi Asım abi el hak doğrudur dedi. Orada tabii bir çirkin bir tabir kullandı. Onlar da dedi çalmasını iyi becerdiği için zengindirler dedi. <laughs> Şimdi vaka
Siyasetin gündeminde açlık ve elbette kuru ekmek var. Yani bunu, bunu demekten başka çare yok. Ah be vekilim, kıymetli vekilim, sen bu lafı niye ettin? Çünkü bu tarihe geçer. Dedik, dedik bunu ama şimdi işte gündemden düşmüyor. Niye düşmüyor biliyorsunuz. Ee, AK Parti Denizli Milletvekili Şahin Tin demişti ki kuru ekmek yiyen aç değildir. Çünkü zaten işte kuru ekmek yemiştir. Doğru. Yani yanına bir de soğan kırarsak afiyetle de yeriz, bir sıkıntı yok. Karnımızı bir şekilde doyururuz. Ama siz işinizi yapmış olur musunuz? O başka bir konu. Şimdi bu gündeme gidelim. Bakalım bugün bu konu.
Kendimi yetiştirmek istememdeki en temel motivasyonum doğduğum topraklara yazılım ve teknoloji alanlarında fayda sağlayabilmek. Fakat son yaşanan olaylarda öğrencilerin ve akademinin arkasında durulmaması beni hayal kırıklığına uğrattı. Artık ülkemde dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünmeye başladım. Ülkem adına çok üzgünüm.
Ben Yusuf Efe, Mersinliyim. Ülkemi temsil ettiğim Uluslararası Fizik Olimpiyatlarında Avrupa birincisi oldum. Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik bölümüne de Türkiye birincisi olarak yerleştim. İleride hayalim Türk Akademisi'nde kalarak yapay zeka alanında öncü çalışmalara imza atmak. Ancak son bir aylık süreçteki demokratik taleplerime karşılık şiddetle karşılaşmak beni derinden etkiledi. Artık bu ülkede dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünmeye başladım. Ülkem adına çok üzgünüm.
Gitti bu çocuklar bu ülkeden gittiler. Bunlar da gidecek bunlar. İlk, ilk üç yüze, ilk dört yüze giren çocuklar. Bu ülkenin olmazsa olmazları. Şimdi o çocukları hapse atıyorsunuz, tutukluyorsunuz. Utanmıyorsunuz ya.